Arabesk müziğin unutulmaz ismi Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Sesiyle ve şarkılarıyla gönüllerde taht kuran Ferdi Tayfur, elli yıllık müzik hayatında sayısız başarıya imza attı. Organ yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü Antalya'da hayatını kaybeden Ferdi Tayfur'un sevenleri hastanenin önünde gözyaşlarını tutamadı. M H P lideri Devlet Bahçeli, emmioğlu şimdi yetim kaldı. Vefatı bir parçamı alıp götürdü sözleriyle üzüntüsünü paylaştı. Sanatçı Ferdi Tayfur için yarın Atatürk Kültür Merkezi'nde cenaze töreni düzenlenecek.
İçim yanar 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 yanar.
Unutulmaz şarkılara imza attı, sesiyle gönüllere taht kurdu, şarkıları dillerden düşmedi.
Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım.
Arabesk müziği bir kralını daha kaybetti. Milyonların sevgilisi Ferdi Tayfur yaşamını yitirdi.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Uzun süredir Muğla'da yaşıyordu Ferdi Tayfur. Yüksek tansiyon rahatsızlığıyla on beş Aralık'ta hastaneye kaldırıldı. Organ yetmezliği tanısı konuldu, Antalya'ya sevk edildi. Yoğun bakıma kaldırılan sanatçı on dokuz Aralık'ta ben çok iyiyim diyerek hayranlarını rahatlattı.
Sayenizde iyi Allah. Ben çok iyiyim.
İyiyim dese de tedavi sonuç vermedi. Ünlü sanatçı sevenlerini yasa boğdu.
Yanar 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 yanar.
Ferdi Tayfur yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Hastane önünde toplanan hayranları arabeskin efsanesine şarkılarla veda etti.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
elli yıllık müzik yaşantısına sayısız başarılar sığdırdı. otuzdan fazla albüm çıkarttı, otuzdan fazla filmde yer aldı.
Ben bu kalabalığın karşısına çıkamam ha!
Gel buraya be oğlum, sen deli misin nesin gel. O kadar masraf ettik. Korkma korkma, yemezler seni.
bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkardığı Prangalar albümü beş milyon satarak Türkiye'nin en çok satanlar listesine girdi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Gülhane Parkı'nda iki yüz bin kişiye konser vererek rekor kırdı.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde içim yanar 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 yanar.
Tayfur Boynu Bükük Şarkılar isimli programıyla Kanal yedi ekranlarında da sevenleriyle buluştu. Unutulmaz şarkılarını seslendirdi.
Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim.
Ferdi Tayfur'un ölümü toplumun her kesiminde üzüntüyle karşılandı. Başkan Erdoğan taziye mesajı yayınladı. Sanat camiamızın, Türk müziğinin en önemli ve kıymetli simalarından biri olan Sayın Ferdi Tayfur'un vefatından büyük üzüntü duydum diyerek başsağlığı diledi.
Ölmüş de yasına geldim, geldim emmo.
M H P lideri Bahçeli, Ferdi Tayfur'u dinlerken çekilen görüntülerini defalarca yayınlamıştı sosyal medya hesabından. Büyük hayranı olduğu sanatçı "O Bana Yeter" şarkısını da Bahçeli için yazmıştı. Ölümü onu da derinden etkiledi. Taziye mesajında "Emmoğlu şimdi yetim kaldı. Ferdi Tayfur'un vefatı bir parçamı alıp götürdü" dedi.
Yakınmam yokluktan, yakınmam dertten.
İstanbul'a getirilen Ferdi Tayfur'un cenazesi yarın son yolculuğuna uğurlanacak. İlk tören öğle saatlerinde Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek. Emirgan Çınaraltı Camii'nde ikindi vakti kılınacak cenaze namazının ardından Yeniköy'deki aile mezarlığına defnedilecek.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.